Zihniyle, yüreğiyle, ilmiyle son derece saygın duruş sergileyip bu işin bir soykırım olduğunu ortaya koyanlar da var. Yani ben Elon Musk'ı bazı şeylerden dolayı eleştirmişliğim vardır bu Bolivya'daki e, ham madde kaynağının ile ilgili ama artık onu geri çekiyorum ve onu alkışlıyorum. Ona ambargo uyguladılar ve sordu bir gazeteci. Yani bunun karşısında ne diyorsunuz? Vazgeçmeyecek misiniz? Ben inandığım şeyleri söylüyorum. Bunun için para kaybedersem de kaybedeyim.
Ve ciddi bir para kaybıymış hocam. Neredeyse yüzde yirmi.
Evet. Bunu da söyleyeceğiz.
Evet.
Bunu da söyleyeceğiz.
Yarın yüzde kırk kazanacak, göreceksiniz.
Evet, bunu, bunu da söyleyeceğiz.
Ya hocam aslında çok kıymetli bir şey. Bak bunu
Evet.
Evet.
kapatmadan önce Yaşar Hocam iyi ki bahsettiniz.
Evet. Evet. Evet.
Ee, pek fazla e, e, henüz pek algılamadılar galiba, önemli de. Eğer e, Elon Musk Twitter hesabını işte X'i eğer engelleseydi, bakın dünyanın en büyük, en geniş sosyal medya ağını bu kadar çok yayılma imkanı olmazdı.
Tabii. Tabii. Evet, farklı olurdu durum.
Yani X eğer Siyonistlerin elinde olsaydı, bakın enteresan bir tarih değil mi?
Kesinlikle. Bu çok önemli.
Tarih bunu da yazacak.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Elon Musk olmasaydı dediğiniz olmayacaktı biliyor musunuz?
Tabii. Tabii. Tabii.
Bütün dünyaya kalkmayacaktı.
Yani bunlar tarihe işlendi.
Çok kıymetli yani.
Çünkü Meta e, bu şeyi uyguladı.
Evet.
Tabii.
Ya Elon Musk uygulamadı ama onlar o baskıya boyun eğerek engellemelerini
Evet.
Onun haricinde
yaptılar.
X üzerinden
hepsi uyguladı.
Hepsi uyguladı. Sadece dediğiniz doğru.
X üzerinden yayıldı çoğu.
E, bugün bu kitlesel iletişimin yani yayılmasının en büyük
Çoğu değil ya, hepsi oradan yayıldı.
yüzde doksan orada yayıldı.
katkısı.
Bütün, bütün yayınlanan görselleri de sansürlemeden direkt gönderdi.
Facebook ve Instagram anında sansürledi.
Evet, Meta yani Facebook, Instagram
Direkt gönderdi. Tabii.
Yani o Elon Musk burada
e,
Ben o kadar teknik adını bilmem de ya onlar anı, ben normal köşe yazımı yazdım ya, içinde birkaç kelime geçiyor diye destek algıladı ve direkt beni blokladı.
hakikaten
Tabii.
Facebook.
Tabii. Ya işte.